Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çaydanlık temizliği yapacağız. Böyle pırıl pırıl çok güzel bir şekilde parlayacak arkadaşlar çaydanlıklarımız. Ee, bu yöntemi belki bilenler vardır. Bilmeyenler de bu vesileyle öğrenmiş oluyor arkadaşlar. Evet, çaydanlıklarımızı neyle temizliyoruz arkadaşlar? Bildiğiniz böyle cif diye biliniyor arkadaşlar. Çeşitli markalar var. A B C'si, çiçeğimdir. BİM'de, yüz birde, şokta satılan. E, genel ismi ciftir. Bununla e, çaydanlıklarımızı güzel bir şekilde temizleyeceğiz. Bu tek başına yetiyor mu? Tabii ki yetmiyor. Bunun yanında herhangi bir fırça veyahut da sünger falan bir şey kullanmıyoruz. Ne kullanıyoruz? Buzdolabı poşeti kullanıyoruz arkadaşlar. Evet. Buzdolabı poşeti ve cifle çaydanlıklarımızı pırıl pırıl yapacağız. Hadi başlıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Evet, buzdolabı poşetinden bir tane koparıyorum şuradan. Bu burada dursun. Bu da hazırda dursun. Şu şekilde yapıyoruz. Çaydanın içinde çay var arkadaşlar. Öncelikle bu çay posasını çöpe döküyorum. Bunun için sıcak su, soğuk su şartı yok arkadaşlar. Soğuk su kullanacağız biz. Şimdi şu şekilde çaydanımıza bakıyoruz. Üst çaydan demleme yeri bakın. Altı falan da bayağı kirlenmiş. Şimdi güzel bir şekilde temizleyeceğiz. Islak veyahut da kuru fark etmez. Buzdolabı poşetimizi alıyoruz. Şöyle cifimizi alıyoruz. Döküyoruz. Zaten sıvı bir şekilde, hatta limonlusunu kullanıyoruz. Evet, bu kadar yeterlidir. Daha sonra ne yapıyoruz? Şuradan güzel bir şekilde tuttuk mu arkadaşlar? Şöyle ovarak iyice temizliyoruz. Bunun içinde böyle kumlu bir yapı var arkadaşlar. Ee, bu cifin içinde böyle kumlu bir yapı var. İşte aslında o kumlu yapı karbonat falan ol-, olabilir diye düşünüyorum. Karbonatın etkisiyle bir çeşit bazı kimyasalların birleşmesiyle böyle bir yapı elde etmişler temizlik için. Tahminen bunu temizleyen o dişli kumlu yapılardır arkadaşlar. Ve e, işin enteresan tarafı aslında böyle ovarak ovarak güzel bir şekilde temizliyoruz. Çaydanlarınızın veya da tencerelerinizin artık her neyse böyle parlak yüzeyleri temizleyebilirsiniz. Biraz zaman alabilir ama kesin sonuç elde edersiniz. Bunu unutmayın. Sabırla bu şekilde temizliğini yapacağız.
Hiçbir şey belli değil. Üstündeki ciften dolayı temizlendi mi temizlenmedi mi henüz bilmiyoruz. Sanırım işe yarıyor arkadaşlar. Birinci aşama bir sefer döktük, temizledik. Tabi geçmezse, içiniz rahat etmezse bir sefer daha yapabilirsiniz. Biz bir deneyeceğiz. Bununla bunun arasındaki farka bakacağız. Bu ikisi arasındaki farka ne kadar temiz olmuş. Suyumu açıyorum. Ve üstündeki sır perdesini aralıyoruz. Evet. Şöyle sabunumsu, kayganımsı bir yüzey var. Evet. Hazır mıyız? Hazırız. Evet arkadaşlar bakın. Mükemmel bir şekilde parladı. Acayip bir şekilde, güzel bir şekilde temizlendi. Bak şu alt kısmını görüyorsunuz. Mükemmel bir şekilde temizlenmiş. Bir sefer hiç kendini yormadan kolayca, basitçe böyle bir temizledim arkadaşlar. Gayet güzel buldum. Şimdi e, bunu da temizleyeceğiz. Şimdi aradaki farka bakalım. Evet, bu daha parlak. Bakın buna göre. Ama bunda kirler var üstünde. Bu daha parlak gözüküyor. Şimdi bunu da aynı şekilde güzel bir şekilde temizleyeceğiz. Bunun için ikinci poşet kullanmanıza gerek yok. Birinci kullandığınız poşet yeterli olacaktır. Bunu da güzel bir şekilde ovarak böyle üstündeki kirlerden falan arındıracağız. Büyük çaydanımızı güzel bir şekilde cifledik. Daha sonra şuradaki kapağımız var. Bunu da güzel bir cifledik. Şu anda işimiz bitti sanırsam. Önce şunları bir yıkayalım. Bakalım nasıl güzel bir görüntü elde etmişiz. Sanırsam bunun içinde biraz da çamaşır suyu var arkadaşlar. Çünkü ellerime sanki böyle çamaşır suyu deyince o kayganlaştırıcı var ya. Onun içinde çamaşır suyu da var demek. Evet, şöyle. Bunu tabi güzel bir durulamamız lazım. Şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Yeni şekli nasıl olmuş. Şöyle göstereyim. Evet, bakın. Ayna gibi parlıyor arkadaşlar. Evet. Evet, bu şekilde arkadaşlar kolay ve pratik bir şekilde çaydanlıklarımızı ayna gibi parlattık. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.